Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz?
Hello.
Olmadı bu ya, bu. Değiştir bunu, bu böyle olmadı. Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar çok uzun zamandır biliyorsunuz ki video gelmiyordu. Çok eğlenceli bir videoyla, bomba gibi bir geri dönüşle karşınızdayım. Arkadaşlar bu tarz içerikler için aşağıdan hemen abone oluyorsunuz. Geri dönüşlerinizi yorum olarak yazıyorsunuz. Bu arada hemen videoya beğeni atmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Artık geri dönüşümüz gerçekleşti. Her gün 2 günde bir, 3 günde bir video atmaya çalışacağım. İstediğiniz videoları yorumlar kısmına yazın. Bugün Stumble Guys'teyiz efendim. Hala abone olmadığınızı görüyorum. Abone olduğunuzda video başlayacak. Evet, abone olduğunuzu hissediyorum ve videoya geçiş yaptık şu an. Parkurumuz belirlenecek ve parkurda rakiplerimize karşı efsane bir mücadelemiz olacak. Parkurun kingi, YouTube'un en komik kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Parkurda birinciliği getireceğiz. CZN Eren, bir dünya markası. <laughs> Evet, çekilin lan oradan. Çekil. Anam vurdu. Allah, bir daha vurdu. Bir daha vurma. Bir daha vurma. Bir daha vurma dostum. Tamam, geçtik geçtik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Easy easy easy. Easy easy easy. Buralar çok kolay. Buralar çok kolay. Ters psikoloji uyguluyorum. İlk 16'ya girmemiz lazım elenmememiz için. Buralar çok kolay. Hayır, aşağı düştük. Allah'tan checkpoint var. Geçtik geçtik geçtik. İlk 16'ya kesin girdik de. Derece yapmak istiyordum aslında. Hayır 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 hayır. Usta bir daha atma beni aşağıya.
Tamam usta.
Aldık o win'i. Hayda, 7 kişi girdi bile arkadaşlar. Sıkıntı. Sıkıntı. Aldık orayı. 9. 12. olduk. Olsun. Bir sonraki parkura geçiş yapıyoruz. Devam devam. Elenmedik elenmedik. Çok iyi. Evet, ikinci haritadayız. Jungle Rule haritasında. Bu harita gerçekten çok hızlı bir şekilde bitirmemiz gereken haritalardan. Hemen şöyle soldan soldan ilerleyeceğim. Çekilin lan önümden. Bak burası çamurluk. Bataklık burası. Sıkıntı. Hop. İyiyiz iyiyiz. İlk 4'te gidiyoruz şu an. Düşmediğimiz sürece bu şekilde bitiririz dereceyle. Hocam burası işte çok tehlikeli. Bir anda oyunun şeyi değişiyor burada. Mantığını kullananlar öne geçti şu an. Yo, iyiyiz iyi. Yine ilk 3'teyiz. Çok iyi. Bu haritayı kaçıncı sırada bitireceğim? Şu an yorumlara yazmayı unutmayın. Hala beğeni atmayanlar varsa da bir beğeninizi alırız. Bak siz de konuşurken aşağı düşüyordum. İyi iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Yapıştırın abi beğenileri daha fazla video gelmesi için. Hayır hayır hayır, takılma takılma takılma. Yetişecekler şimdi, lütfen takılma. Hala bitiren olmadı. Bitirmeye başladılar. Ulan önümüze geçtiler. Çok sinirlendiniz biliyorum. Aldık o win'i. İşte bu be. İşte bu. Devam ediyoruz abi. 8 kişi kaldık. Bir harita daha belirleyecek oyun. Artık sona doğru yaklaştık. Win'i almamız lazım abi. Çok keyifli. Honey Drop haritasındayız. Bu haritayı ilk defa oynayacağım sizlerle birlikte. Artık eleme oyunlarının olduğu bir harita. Oo, burada renk boyuyoruz sanırım. Burada ne kadar üstte kalırsam o kadar iyi benim için.
Ne kadar üstte kalırsam o kadar iyiydi. Usta şöyle boya boya boya. Şöyle şöyle hemen. Oo, bu arada oyunu beğendiniz mi? Onunla ilgili geri dönüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Hayır, yavaşlatıyormuş o. <gasps> En aşağı katmandayız şu anda arkadaşlar. Ben şöyle şuradan devam edeceğim. En az 2-3 tur atarız burada. Yapacak bir şey yok. İyiyiz, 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 iyiyiz. İyiyiz, hala şansımız var. Hala şansımız var. İşte tek sıkıntı, önümüzden biri gidiyor. Şu an. Ah, ah. Son anda be. 5. olarak elendik. Nicolino win aldı ve bu noktada oyunu sonlandırdı arkadaşlar. Evet, ilk oyunda kazanamamıştık. İkinci parttayız. Bu sefer aldık abi o win'i. Uuu, çok kalabalık. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Hayda, bu şey yumruk atıyor bize. Bir de kar topları falan düşüyor arkadaşlar. Çok tehlikeli. Oo, ben ondan yırtarım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldık o win'i. Geçtik buraları. Hadi. Birinci olarak bitirmek istiyorum. Dediğim gibi düştüm. Dediğim gibi düştüm. Bu arada aşağıda gördüğünüz gibi rakiplerinize emojiler yapabiliyorsunuz. Mesela 4'e bastığımda ben tepemde GG yazıyor. İşte ben kazandım. GG'siniz anlamında. Ulan şurayı da çok kaygan bu arada arkadaşlar. Bu harita çok kaygan. Aldık o win'i. 7. Abi 8. oldum. 8'de olamadık. 9. İlk oyundaki gibi 9. bitirdik. İyi iyi, güzel. Eğlenmedik ya. Devam. Birinci olacağız abi. Kesinlikle birinci olmamız lazım. Çünkü siz de özlediğiniz videoları şimdi birincilikle taçlandıramazsak olmadı, baştan çekeceğim videoyu. Çünkü böyle birinci olamadığım bir video ile karşınızda olmak istemem açıkçası.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İkinci haritaya doğru geçiş yapıyoruz. İkinci haritamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda bayağı bir harita var. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Tabletinizden, telefonunuzdan ve bilgisayarınızdan oynayabilirsiniz. Bu arada bende oyun dondu galiba. Oyun dondu mu? Yok, donmamış. Süper Slide haritasındayız. Evet, yine bir hayli kalabalık yazı ama eğlenenler oldu bayağı. Abi yapma abi. Neyse, konsantre, full konsantre gittim. Bak bu sefer ben kafa attım ya. Neyse, burada çok takılanlar olacak. Başta biz. Abi çok kolaydı, niye geçemedim ben orayı? Millet bitirecek şimdi ya. Zaten 8 kişi başladı. Hadi be. Aldık o win'i be. Abi lütfen takılın. Lütfen takılın. Chat, şu an beğeni atanlar benim kazanmamı istiyor. Abone olanlar win'i aldı bile. <laughs> Oo. Yanlışlıkla chat dedim bak bu arada. O kadar zamandır video çekmiyorum ki. Şu an fark ettim. Yapıştır baba. İyi gidiyoruz, iyi. Bayağı iyiyiz bu arada. Bak ne zaman iyi gidiyoruz desem takılıyorum ben. Neyse, hiçbir şey demeyeceğim. Full konsantre. Hadi be. Ops. Hayır. Nereden başlayacağız?
Hayır, eliminated. Hayır. Bu oyunu iddialı konuşanlar, ben her halükarda winimi alırım. Sen işte beceriksizsin diyenler şu an yorumlarda benimle buluştu. Şöyle yorumları bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Harbiden beceriksizlik yaptık ya. Hadi. Yine kalabalık bir şekilde başladık. CZN Eren hazırlandı. Başladı şu anda. İlerleyişi sürüyor. Şu an çok kalabalık bir şekilde ilerliyor Stumble Guys ekibi. İlerleyişleri devam ediyor. Player Ankanom şu anda önde götürüyor. Hemen arkasından Bob Soilder. Bob Soilder'ın hemen arkasında CZN. CZN ilerleyişine devam ediyor. CZN önde götürüyor şu anda rakiplerine nazaran. Evet, CZN'ye çarpan top şu anda etkisiz hale getirdi CZN'yi. Evet. Finish'e çok yakınım. Çok yakınım. Sen zıpla zıpla zıpla. Birincilikle. Birincilikle bitirdik bu eli. İşte bu be. Söz verdiğim gibi birinciliği alacağım. Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarmaya bakın. Şöyle stresli günler geçiriyorsanız da güzel eğlenceli bir video olmuş olur sizler için. Oo, 16 kişi devam ediyoruz. Bayağı yine kalabalıkız. Büyük bir harita verecek bize. Büyük bir harita verecek. O az önceki harita aynısı. Aynı haritayı verdi. Bunda sanırım haritayı seçerken tuşlara falan basmak gerekiyor sanırım şey olsun diye. Hani o haritada dursun diye. Çark gibi düşünün. Süper Slide haritasında devam. Evet, burada elenmiştik. Ulan be. Bu harita çok acımasız be arkadaşlar. Çok acımasız be. Evet. Şöyle geçtik. Arkadaşlar ilk üçte götürüyoruz. İlk üçte götürüyoruz. Yapıştır. Az kaldı. Aldık o win'i. Aldık o win'i be. Düşme işte kaykaydan. Checkpoint noktası da yok biliyor musunuz? Bak kaykayın o kısmı sıkıntılıydı. Tamam, geçtik orayı. Geçtik baba orayı. Evet, şu an 8. olarak ilk 8'de bitiremezsek meftayız arkadaşlar. İlk 8 çok önemli. İlk 8 cidden çok önemli. Yapıştır. Yapma be. Hadi hadi. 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 Yapma. Yapma. İlk iki kişi bitirdi. İki de önümde olsa. İşte bu be. Bitirdik sonunda şu haritayı. En sevmediğim haritaydı bu arada. Arkada kalanlar var. En başta olanlar var hala. Oo. İtalya elendi, evet. Qualified.
Yaşıyoruz baba, yaşıyoruz. Son round artık almamız gerekiyor bunu. Videoyu birincilikle taçlandıracağız. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar, yorumları. Sevdiğiniz haritaları yazmayı unutmayın. Allah'ım yine aynı harita. Slide over mıydı? Yo, bu sefer farklı. Bombardment. Bomba atacaklar bize. Bombardımandayız şu an. Hocam sıkıntı büyük. Hocam o taraflarda şu an. Allah, o patlayacak değil mi? Hayır, hayır, hayır. Lan bomba dibime geldi. Lan git. Hocam en arkalarda takılalım. Hayır. Oo, bir zaman sonra kırıyor. Bir zaman sonra kırıyor, sıkıntı. Sıkıntı büyük hocam. Hocam sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Lütfen ben elenmeyeyim. Lütfen ben elenmeyeyim. Çok mantıklı hareket etmem lazım. Suya düştük mü elendik. Çok mantıklı hareket etmem lazım. Hadi bomba patla artık. Heh. Sıkıntı büyük arkadaşlar burada. Tak diye geleceğiz. Gelmedik. Ulan bizi mahvettiler be. 3 kişi elendi daha. Lan elenin artık, elenin. Ben kazanacağım. Oğlum burada bir tane kaptan var lan, ona göre ha. Ben kazanacağım onu. Hayır, kıçımda patlayacak. İşte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buraya şu an bomba denk gelmeyecek herhalde. Mekanik olarak mümkünleşti artık. Evet, artık mümkün. Buraya da bomba gelecek. Ya şu üçümüz arasında dönüyor şu an oyun. Hadi elen, elen kanka, elen kanka. Ben şunları itekleyeyim de dur. İtekleyeyim ki. İtekledim. Abi nasıl? Nasıl? Ulan adam benden pro çıktı ya lan. Yatıp kalkıp bu oyunu oynuyorlar sanırım. Evet, yine kaybettik. Yine kaybettik. Arkadaşlar, bu bir kumarsa kumarda kaybeden aşkta kazanır diyorum. Neyse. <laughs> Neyse, bunu dememiş olayım. Evet, bu round da bitti. Bu arkadaşımız isim bile yapmamış adam. Nick bile koymamış. Kazandı oyunu. Gerçekten tebrik ediyorum onu. Evet, daha fazla bu tarz video gelmesi için aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok özledim. Böyle bir video ile geri dönüş yapmak istedim. Daha fazla video gelecek. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.